C H P Konya Milletvekili Abdüllatif Şener ile birlikteyiz. Ekonomi ve siyaseti konuşacağız. Ee, evet, e, orta vadeli plan ya da yeni ekonomik e, program deniliyor. E, bu krizi önler mi? Çünkü ciddi bir kriz var. E, krizi önlemeye dönük bir e, program mıdır sizce? Siz e, daha önce de ekonomi kurmaydınız. Bu konuda hem de ekonomi hocasısınız. Bu konuda deneyiminiz var. Bunu paylaşmanızı isteyeceğim.
Kriz ortaya çıktığı andan itibaren bugüne kadar hükümet zaman zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ağzından, zaman zaman Damat Bakan Albayrak'ın ağzından bazı ekonomik programlar açıklamıştır. Sanırım beş oldu. Bunların hiçbiri içinde bulunduğumuz krizi çözecek nitelikte değildir. Palyatif bir takım demeçlerden, beyanlardan ibarettir. Özellikle de iddialı bir şekilde yeni ekonomik program diye Damat Bakan'ın açıkladığı program hiçbir çözüm önerisi önermemektedir. Çünkü eski orta vadeli programların devamı niteliğindedir. Bu zaten bürokrasinin rutin olarak hazırladığı bir metindir. Sadece geleceğe ilgin perspektifler vardır, rakamlar vardır ve bir program değildir.
Öngörüler.
Krizden çıkış programı, krize karşı önlem programı asla değildir. Ee, o kadar e, boş bir metin ki Damat Bakan dedi ki iki bin on sekiz enflasyonu yüzde yirmi virgül sekiz olacak. Yani yirmi birin altında olacak dedi yıl sonu itibariyle. Bir hafta sonra Eylül ayı itibariyle enflasyon açıklandı, yüzde yirmi beş çıktı. Yani düşünebiliyor musunuz? Ekonomik krize çözüm bulduğunu, çözüm olacağını iddia ettiği programında öngördüğü rakam bir hafta sonra yalan çıkıyor, yanlış çıkıyor. Bir hafta öncesinden bir hafta sonraki rakamı tutturamıyor. Hükümet önü, önünü görmüyor. İşi aslında e, krizi çözmeye yönelik olarak sürdürmüyorlar. Her krizin zenginleri vardır, kaybedenleri vardır. Bunlar
Cumhurbaşkanı Erdoğan da e, yani iş dünyası bu konuda bir fırsat yaratacak, kendisi bir fırsata dönüştürecek dedi. Bunu böyle mi okumak lazım?
yani kendilerine ve yandaşlarına bu krizi fırsata dönüştürmek için mekanizmalar ayarlıyorlar. Yani ne yaparız da kendi yakınlarımızla ilgili olarak bu kriz döneminde daha da zenginleştirecekleri bir yapı kurarız diyorlar. Bunun için çaba harcıyorlar. Krizin geneline yönelik olarak hiçbir tedbir, hiçbir önlem düşünmüyorlar. Dolayısıyla bu yürüyüşle bu ülkeyi en az üç yıl cayır cayır yakarlar.
Evet. Şimdi evet, bir döviz krizi olarak başladı ama aslında bir borç krizi olarak şekilleniyor ve bu genel olarak bir krize dönüşüyor. Nedenleri çok çok konuşuldu ama çözüm olarak bu noktadan sonra neler yapılabilir?
Ee, biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ilk başında, krizin başında on üç maddelik bir çözüm önerisi e, açıkladı. Bunu iktidara ulaştırdık. Zaten medyada yayınlandı. Ama iktidarda, hükümette, başta da Cumhurbaşkanı'nda büyük bir duyarsızlık var. O günden bugüne kadar bu on üç madde önemlidir, teşekkür ederiz de demedi, işe yaramaz da demedi. Görmemezlikten geliyor. Yani kriz onun derdi değil, anlaşılan o. O başka hesaplar peşinde.
Ne gibi?
Ee, işte mesela bu, bu arada yapılanlara bakıyorum. Bir uçan saray almak için uğraşırken işte satın alıyor bu krizde bu kadar pahalı bir uçağı, işte dört yüz beş yüz milyon dolarlık bir uçaktır falan denildiği için hemen bu hediyedir dedi. Yani şey değil.
Netleşti mi? Bu hediye mi, satın mı almış? Yani e, bütün Türkiye bunu hala tam bilmiyor gibi.
Hükümetin birinci özelliği gizliliktir. Ne yaptığını kimse bilmiyor, saklıyor, gizliyor. Satın alıyor, hediye diyor. Hediye oluyor, satın aldık diyor. Onun için söyledikleri hiçbir söze inanmıyorum. Ama bu uçağın sadece tadilatı ve tezyinatı zaten aldıktan sonra bile, hediye bile olsa yüz milyon dolarlık masraf gerektiriyor. Yeni bir uçak parasından daha fazla tadilat, tezyinat isteyen bir uçak almıştır. İkincisi, bunun uçuşları da çok pahalı. Deposu iki yüz seksen bin dolara doluyor. Böylesine pahalı bir uçak. Dolayısıyla bu hediye olsa ne olacak? E, satın almış olsa ne olacak?
Satın.
Hediye ise daha kötü. Çünkü e, memurlara hediye yasakları var. Ve böylesine katı yasakların olduğu bir ortamda bunun hediye sınırına girmeyecek bir e, uçağı hediyedir diye alması, binmesi en azından e, hem yasal değildir hem de bu ortamda vatandaşın acısına gülüp geçerek yoluna devam eden bir insanın halidir.
Evet.
E, şimdi dolayısıyla e, sadece uçak olayı da değil, mesela kıyı yağması. Yani bu kriz ortamında açıkladılar. Halk plajları ihaleye çıkıyormuş. İşin içine halk kelimesini böyle sevimli bazı kelimeleri yerleştiriyorlar ki tepkiyi azaltmak için. E, bu halk plajları nereden çıkıyor? Biliyorsunuz bir anayasa değişikliği yaptılar on altı Nisan referandumuyla.
Hı hı.
Bu anayasa değişikliğinde kıyıların kullanım e, hakkını düzenleyen Cumhurbaşkanı tarafından Cumhurbaşkanlığı kararnameleri çıkarılacağı hükme bağlandı.
on altı Nisan referandumunda hayır kampanyası yaparken ben defaatle değişik yerlerde yaptığım konuşmalarda söyledim. Sayın Erdoğan'ın ana hedefi Hatay'dan Artvin'e kadarki bütün sahilleri parsellemek. Yoksa anayasa değişikliğinin içerisine böyle bir madde konmazdı. Bunun niyeti sağlam değil. Kıyı, kıyılara göz dikti demiştim. Şimdi bu kriz ortamında plajlar yaptık. İşte plajlara ihaleye vereceğiz, yapacağız falan diye demeçler, beyanlar da bulunuyorlar. Yani iş adamları, işsizler, işçiler, emekliler, esnaf, çiftçi perişan olurken, mahvolurken, yanarken bunun derdi ya uçaktır ya kıyı yağmasıdır. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
Evet. Şimdi kimi iktisatçılar, özellikle solcu iktisatçıların bir kısmı bile bu krizden çıkış yolu belki de I M F'ye başvurmak ve bir program çıkartmak. Hiç olmazsa I M F bir reçete çıkarır, biraz kredi verir ama esas olarak kredilerin yolunu açar. Ama McKinsey'nin bu mümkün olmaz gibi düşünceleri var. Şu anda borç krizini döndürmek için ne gerekiyor sizce?
Bakın, e, I M F programına karşı olduğunu söyledi. Ben de karşıyım. Ama şunu söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri içerisinde Sayın Erdoğan hükümetleri dışında hiçbir hükümet I M F ile standby anlaşması yapıp bu standby anlaşmasını sonuna kadar tamamlamamıştır. Yani Türkiye'de hiçbir başbakan başlamış olsa bile bu I M F ile e, sürdürülen standby anlaşmalarını tamamlamamıştır. Erdoğan ise iki ayrı standby anlaşmasını tamamlamış bir başbakandır. Başbakanlığı döneminde biliyorsunuz, e, o dönemde ben de vardım, e, gelmiştik. Önceki hükümetin yaptığı I M F ile anlaşma vardı. Bu anlaşmayı tamamladı. Bu anlaşmanın süresi biterken ben sürekli ekonomiden sorumlu başbakan yardımcısı olarak basına açıklamalarda bulundum. I M F dediğiniz şey hastalıklı hükü-, hükümetleri, hastalıklı ekonomilere musallat olur. E, artık ekonomi düzgündür, e, rotaya girmiştir, e, kendi kendisini idare edecek konumdadır. I M F ile yeni bir standby anlaşması yapmayacağız diye defalarca açıklama yaptığım halde arkasından bir gün baktım ki hiç Bakanlar Kurulu'nda da konuşmadan Sayın Erdoğan I M F ile yeni bir standby anlaşması yapıyoruz demiştir. I M F ile tekrar anlaşmıştır ve o iki e, bana rağmen ve ben hükümeti bıraktıktan sonra da I M F ile bu anlaşmayı devam ettirmiş ve tamamlamıştır.
Sizlere rağmen.
Yani I M F karşıtlığı görüntüsü de samimi değildir. Sayın Erdoğan'dan başka I M F ile anlaşmasını tamamlayan hiçbir hükümet yok. Ama Sayın Erdoğan iki tane ayrı anlaşmayı I M F ile yapmış ve tamamlamıştır.
Evet.
Daha önce.
McKinsey'de ilgili anlaşma, işte mahrem bir takım bilgileri, özellikle hazinenin çok önemli bir takım verilerinin paylaşılması konusunda yoğunca bir eleştiri yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan biz oradan görüş almayacağız dedi. Ama e, damat Berat Albayrak hani biz beraber çalışacağız demişti. Ne oldu? Bir anlaşma bitti mi? Sözleşme sona mı erdi? Başlamadan bitti? Başladı da ne oldu sizce?
Aslında bu konuda bir belirsizlik var. Fakat kamuoyu bu tartışmaları sürdürmemek için işte McKinsey ile bir anlaşma yapmışlardı ama Erdoğan bunu kesti gibi yorumluyor. Ama aslı öyle değil. Çünkü Sayın Erdoğan'ın yaptığı açıklamayı dikkatle izledim. Bakan arkadaşlara talimat verdim. Bu firmadan fikir almasınlar dedi. Yani neden artık bu firmayla birlikte yolumuza yürümeyeceğiz? Anlaşmamız vardı. Çünkü bakan, damat bakan anlaşma yapıldığını söylemişti. Daha önceki açıklamalar öyleydi. Hatta McKinsey ile ekonomiyi birlikte yöneteceğiz demişti. Sadece danışmanlık kelimesini de kullanmamıştı. Ama e, Cumhurbaşkanı'nın işte arkadaşlar artık fikir almasınlar oradan dedim demesi hileli bir cümledir. Bu hileli cümleleri zaman zaman e, bazı noktaları gizlemek için kullanır. Ve burada bu ifadelerden gördüğüm şey McKinsey ile ilişkiyi tamamen bitirdikleri kanaatinde değilim ben. Yani el altından bazı şeyleri sürdürebilirler. Ama şu var, günlerce kamuoyunu yordular. Bu firmayla anlaşma yaptılar. Bu firmanın İsrail'le anlaşması var. E, A B D'nin bazı önemli şeyleriyle irtibatları var. Mossad'la bilmem C I A ile işbirlikleri var. Böyle bir firmayı Türkiye'ye sokmaya niyetlenmiş olmaları, bu firmayla görüşmüş olmaları, hatta bu firmayla anlaşmış olmaları bile büyük bir kabahattir. Bize muhalefet partisi olarak sorduğumuz soru önergelerine bile düzgün cevap vermeyen, ekonomiyle ilgili ekonomi dışı konularda büyük bir gizlilik sürdüren, kamuoyuna doğruları açıklamayan, e, muhalefete doğru bilgiler vermeyen, muhalefetten bilgileri gizleyen bir hükümetin tüm devletin e, bilgilerini bir Amerikan şirketine açmaya niyetlenmiş ve birlikte de biraz mesafe almış olmaları zaten başlı başına bence bir skandaldır. Ama şöyle düşündüler. Yani I M F bütün hesaplara bakacak. Özellikle de Cumhurbaşkanı'nın kamuoyundan gizlediği bazı hesaplar falan olursa onlar bulduklarını hep kamuoyuna açıklıyorlar. Yani tüm dünyaya şeffaf bir şekilde <laughs> yayınlıyorlar. McKinsey gibi gizli, Mossad'a bilmem C I A'ya gizli servisleri yapmıyor. Aman Türkiye'de kamuoyu bilmesin, halk bundan haberdar olmasın da dünyanın gizli merkezleri bilirse bilsin anlayışıyla yoluna devam ettiğinden bu çelişkilere düşüyor.
Evet.
Ee, peki e, yani şu anda bu belirsizlik var. Ee, Türkiye-Amerikan ilişkilerinde bir dönüm noktası, işte Rahip Brunson üç gün sonra on iki Ekim'de e, davası var, e, ev hapsi var. Sizin öngörünüz e, ilişkileri düzeltecek bir karar çıkar mı?
Bir kere yani mahkemeler Türkiye'de bağımsız değil. Sanki bu konuda kararı veren mahkemelermiş gibi davranması da doğru değildir Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Çünkü ülkede o kadar çok dava var, o kadar çok işlem var ki bunların çoğu siyasi maksatlarla yapılan işlemlerdir ve kararlardır. Ee, daha sonra üstelik de biliyorsunuz vaktiyle Amerika Birleşik Devletleri konsolosluğunda çalışan biri vardı. Bu kişi hakkında tutuklama kararı vardı. Amerika o zaman bastırmış olduğu için bunu bıraktılar, serbest bıraktılar. Başka bir gazeteci hakkında Almanya ile bağlantısı vardı. Alman vatandaşıydı aynı zamanda. Merkel'le görüşme yaptı. Ertesi gün o gazeteciyi de serbest bırakmışlardı. Yani hükümetin sicilinde işte zaman zaman Amerika, zaman zaman Almanya şunu serbest bırakın dediğinde de bir serbest bırakma geleneği vardır. Şimdi Rahip Brunson'la ilgili olarak A B D tarafından yapılan açıklamalarda bir anlaşmanın olduğu anlaşılıyor. Serbest bırakılacağı söyleniyor bu duruşma tarihinde. Aslına bakarsanız bu konuda gerekli sinyalleri de Sayın Erdoğan da vermiştir. İşte, e, işte mahkeme karar verecek demiş olmakla birlikte mahkemenin ben konuşma biçiminden serbest bırakma kararı vereceği izlenimini aldım. Çünkü onu çağrıştıran bir üslupla konuşmuştur. Dolayısıyla o zaman şunu sorarlar. Yani madem serbest bırakacaktın ve de madem bu ekonomik sorunları A B D üretti, niye üretmeden yapmadın? Veya o sorun üretse bile onu içeride tutma milli menfaatler gereği idiyse şimdi niye serbest bırakıyorsun? Zaten serbest de biliyorsunuz ev hapsinde memleketine gidecek yani.
Evet. Evet. Şimdi e, bu kriz sürecinde yaklaşık bir on beş aylık süre içerisinde sekiz yüz ile bin, bir milyon insan e, işsiz kalacak. E, görüşme gelirken de çok sayıda insan işsiz kalan, işten çıkarılan insanlarla ve onların yakınlarıyla da muhatap oldunuz. E, oldukça başlamış durumda. E, fakat işsizlik fonuna, e, fonundan on bir milyar e, lira üç kamu bankasına e, aktarıldı. E, işsizlik fonu amacı doğrultusunda kullanılmıyor yönünde bir eleştiri var. Siz ne dersiniz bununla ilgili?
Birincisi bankaların da piyasanın da sorunu kurun yükselmiş olmasıdır. Yani yine sene başında üç yetmiş yedi olan dolar kuru şimdi altı yirmi bir düzeyine çıkmış.
Yani aşağı yukarı yüzde kırkın üzerinde e, dolar değer kazanmıştır. Diğer dövizler de ona göre değer kazanmıştır. Bu değer artışı Türkiye'nin dış borçları nedeniyle bir de ithalata bağımlı hale getirilmiş olması nedeniyle ekonomide bütün dengeler bozulmuştur. Yani bozulan dengelerin özü esası budur. Ve buna dayalı olarak da işsizlik artıyor. Firma iflasları devam ediyor. İntiharlar devam ediyor. Ee, en temel maddelere zamlar devam ediyor. Ve dünyada bakın Eylül ayı enflasyonu, Türkiye'nin Eylül ayı enflasyonu dünyadaki yüz elli üç ülkenin yıllık enflasyonundan fazladır. Yani Türkiye'deki tek bir aylık enflasyon dünyadaki yüz elli üç ülkenin yıllık enflasyonundan fazladır. Dünyanın en yüksek hayat pahalılığını, fiyat artışlarını yaşıyoruz. Buna bir çözüm bulacağı yere iktidar çözümü şöyle buldu. Bu enflasyon hesaplarını yapan TÜİK'teki başkan yardımcısını görevden aldı. Onun yerine damat Berat'ın bir arkadaşını koydu. Ve hemen arkasından damat Berat açıklama yaptı. Ekim'den itibaren enflasyon düşecek diye. <laughs> Yani arkadaşı rakamları düşük ilan edecek anlamına geliyor.
Yani bu TÜİK'in verileri artık güvensiz mi diyoruz?
Böyle bir çö- kesinlikle güvensiz. Bu, bu yaşadığımız süreç artık TÜİK'in yapacağı açıklamalara güven duyulmayacağını da gösteriyor.
Evet. Şimdi Türkiye hızla yerel seçime gidiyor ama Cumhurbaşkanı Erdoğan H D P'li adaylarla ilgili şu ana kadar zaten bir kayyum atama uygulamaları var. Yine bir takım ilişkileri tespit edilirse kayyum atayabileceğine dair bir açıklama oldu. Mesela siz nasıl yaklaşıyorsunuz buna?
Türkiye'de her çeşit sorunun çözümü Türkiye'deki demokrasi standardını artırmaktan geçer. Eğer Türkiye'de demokrasinin standardını artırmıyorsanız ülkede sorun üretirsiniz. Bakın ekonomik krizden söz ettik. Karşılıklı ekonomik krizi konuştuk. Bu krizin bile ortaya çıkmasının ana nedenlerinden biri Türkiye'deki demokratik kurumları, ağır aksak işleyen demokratik kurumları tahrip ederek artık demokrasinin hiç olmadığı bir ülke inşa etmiş olmasındandır. Yani tek kişi her şeye yetkili. Yasama onun, yürütme onun, tek başına hükümet.
Yargı onun, basın yüzde doksan beş itibariyle onun, sivil toplum kuruluşları yüzde doksan itibariyle kendisine ait, kendisinin menfaatleri için çalışıyor. Böyle bir yapı demokratik bir yapı değildir. Tek kişinin her, her şeye hakim olduğu bir ülkede kimse demokrasinin olduğunu düşünmez, inanmaz, kabul etmez. Zaten çağdaş demokrasi tanımlarına baktığınızda da Türkiye'de artık demokratik bir yapının olduğunu düşünemeyiz. Yani standardı düşük bir demokrasi bile bırakmamıştır. Ama ben farklı bir şey söylüyorum. Türkiye'deki ekonomik, sosyal bütün sorunların çözümünün asıl anahtarı ve birinci adımı ülkedeki demokrasinin, hukuk devletinin standardını artırmaktır. Güven telkin etmektir. İnsanlar kendisilerinin demokratik mekanizmalar içerisinde ifade edilme haklarının bulunmadığını hissettikleri takdirde bu başka problemler çıkarır. Ekonomiyi de tahrip eder, sosyal problemler de üretir. Onun için seçimler demokrasinin ilk ayağından biridir. Yani seçimlerin olması ülkede demokrasinin olduğunu göstermez. Ama seçimlerin olmaması, daha seçimler yapılmadan seçim sonuçları da kazananlarla ilgili tehditler, bilmem cezalar öngörmesi, bu cezaları mahkemeler öngörecekken Cumhurbaşkanı'nın öngörmesi ülkedeki sorunları derinleştireceğini göstermektedir. Ne demek? Diyor ki işte seçilirlerse yine kayyum atarım diyor. Ya seçilen belediye başkanı Yüksek Seçim Kurulu'na başvururken bir takım evraklar veriyor. Kimlik bilgilerini veriyor. Gidiyor savcılıktan seçilmesine engel olmadığına dair temiz savcılıktan temiz belgesi alıyor, götürüyor, teslim ediyor.
İ H K.
Yüksek Seçim Kurulu da diyor ki evet diyor sen e, hukuken belediye başkanlığı yapabilirsin diyor. Onun üzerine seçime giriyor zaten adaylar. Ama Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki ben onu bunu dinlemem diyor. Yani baktım diyor, hoşuma gitmeyen biri veya bir parti seçimi kazandı. Gerekirse oraya kayyum atarım diyor. Yani söylediklerinin tercümesi budur. E bu, bu anlayış Türkiye'de demokrasiye olan inancı, demokrasiye olan güveni veya sorunların demokratik mekanizmalar içerisinde çözümüne inanç duyanları hayal kırıklığına uğratır ve ülkeye zarar verir. Bu ülkenin birliğine, beraberliğine, insanların kardeşliğine, birlikte yaşama iradesine zarar verir. Yani böyle bir şeyi ancak bu ülkeye zarar vermek isteyen insanlar açıklar.
Bu ülke kazansın diyenler, bu ülkede yaşayan seksen bir insan, milyon insan mutlu olsun, bir, bir arada yaşama iradesi güçlü olsun diye düşünen insanlar, yani sorumlu siyaset bu şekilde konuşmaz ve bu şekilde davranmaz.
Evet. Son olarak evet, bir yerel seçimden bahsederken Abdüllatif Şener İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday mı veyahut da başka bir şehire aday mı? Aklına böyle bir şey geçiyor mu?
Biliyorsunuz yirmi dört Haziran seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilliği teklif etti ve Konya milletvekili olarak parlamentoya geldim. Şu anda parlamentodaki görevimi doğru olarak gerektiği şekilde yerine getirmeye çalışıyorum. Milletvekillerinin hemen seçilir seçilmez arkasından belediye başkanlığı diye bir takım kulislere veya parti yönetimlerine zorlamaya yönelik davranışlar içerisinde olmalarını da doğru bulmuyorum. Bu sağlıksız bir şeydir. Dolayısıyla bir yere aday mısınız derseniz hayır, ben hiçbir yere aday değilim. Milletvekilini düzgün bir şekilde yerine getirmeye çaba harcayacağım. Ama partiler her seçim öncesinde bir takım seçim stratejileri etrafında çalışırlar. Bu çalışmayı yapanlar partinin karar organlarıdır. Partinin genel başkanıdır, partinin merkez yürütme kuruludur, M Y K'sıdır veya parti meclisidir. Ama ben e, bu kurulların hiçbirinde yoğum. Yani ne M Y K'da varım ne de e, parti meclisinde. Dolayısıyla bu strateji tartışması yapılacak birimlerde de değilim. E, dolayısıyla adayların kim olacağı, kim olursa siyaseten faydalı bir şey olacağına karar verecek olan e, parti yönetimleridir. Ve ben de işimi yapan, seçimdeki adaylar hakkında görüş beyan etmeden yoluma devam eden bir milletvekiliyim, böyle düşüneceksiniz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Abdüllatif Şener ile görüştük. C H P Konya Milletvekili, eski Devlet Bakanı ve ekonomiden sorumlu Devlet Bakanlarından Şener hem siyaset hem ekonomiyle ilgili görüşlerimizi dinledik.